Sevgili kardeşlerim bakınız. Memleketimizde 35 yıldan beri Türk lirası yok. Ne var? Borç alınan paralar sendikasyon yoluyla alınan paralar hazineye konuyor. Yani dolardı, euroydu. Ki euro pek konduğu yok. Dolar konuyor. Onun karşılığında ne kadar varsa Türk lirası basılıyor. Kardeşlerim böyle bir milletin kalkınması hiç ama hiç mümkün değil. Ne kadar kazanıyorsanız o kadar kaybediyorsunuz. Niye? Kazandığın zaman iş yapman lazım. İş yapman için de piyasada paranın olması lazım. Piyasada mal var, para yok. O zaman ne yapıyor? Devlet borç alıyor, koyuyor hazineye. 50 milyar dolar alsa yetmiyor. 100 milyar dolar alsa yetmiyor. Niye? Senin kazancın fazla olmuş. Onun karşılığında bir meblağın piyasaya girmesi lazım. Bu şekilde yaparak senin kazancını başkasına peşkeş çekiyorlar. 35 yıldan beri Türk milleti soyuluyor. Var mısınız buna son demeye? Var mısınız? Sevgili kardeşlerim bakın, iktisat formülüdür. İktisatçı varsa içinizde benim dediğimi çok rahat anlar. Madde 1. Her yıl bir devletin gayri safi milli hasılası vardır. Yani kazancı vardır. Türkiye'nin geçen yıl gayri safi milli hasılasının 1,5 katrilyon olduğunu kabul edersek, bu hasılaya karşılık bizim piyasaya para sürmemiz lazım. Ama biz bir tek kuruş bu kazanca karşılık para piyasaya sürmüyoruz. Şimdi Sayın Başbakan asıp keşiyor. Sen ekonomiden anlamazsın be. Sen milletin soygununa, soyulmasına müsaade edersin. Kaç para bastın onu söyle bakayım bana. Gayri safi milli hasılana karşılık kaç para bastın? Bir tek kuruş basmadın. Ne konuşuyorsun peki? Bu para olmadan bu milletin ayağa kalkması mümkün değil. Ama yapabilir mi? Yapamaz. Çünkü onları iktidara getirenler dedi ki sakın ha Haydar Hoca gibi yapmayacaksınız. Niye? Onun gibi yaparsanız biz neyi, kimi soyacağız? Biz size işte 100 milyar dolar borç vereceğiz. Yıllık faizi şu kadar para edecek. Bir de bunun karşılığında sizden borç, bizden affedersiniz faiz alacaklar, bir de baş parasını alacaklar. Senin kazandığını ben alacağım diyor. Senin milletin bunu yemeyecek. Ben de diyorum ki gayri safi milli hasılamızı paraya tebdil edeceğiz. En az %50'sini. Ne eder bu? 750 milyar Türk lirası.
Artı yeraltı kaynaklarımız var. Yeraltı kaynaklarımızı da devreye koyabilmek için 1 trilyon Türk lirası Allah izin ederse onu da devreye koyacağız. Borç veriyorduk. Bunlar devreden kalkacak. En az 2 trilyon devletin ilk yılımızda karı olacak. 2 trilyon. 2 trilyon Türk lirasıyla ben işçimin maaşını arttırabilir miyim? 4000 Türk lirası yapabilir miyim? Annelerime, kızlarıma, gelinlerime, oğullarıma maaşlarını verebilir miyim? Vallahi de veririm, billahi de. Bunun hesabını ben yaptım. Hiç endişe etmeyin. Ben bu işi biliyorum. Bu taklitçi, ecnebi taklitçilerini, vatan bilmez, millet tanımaz, bayrak bilmez insanları kesinlikle daha başınıza getirmeyin. Başınıza getirdiğiniz zaman bizim başımıza da bela oluyorlar. Var mısınız bu belayı defnetmeye? Var mısınız?